Urla'da olmak çok keyifli. Ruhen, oksijen olarak, lezzet olarak, doğal güzellik olarak güzel bir yerde seninle olmak gerçekten çok keyifli.
Urla'nın şöyle bir artısı var. Burada hem şehir yaşamı var, hem doğal yaşam var, hem istediğinde bir köy sofrasında da bir yemek yiyebiliyorsunuz. İstediğinizde Michelin yıldızlı bir restoranda da yemek yiyebiliyorsunuz.
Kent Zihinleri ve İlham Veren Buluşmalar Ege Yapı ev sahipliğinde Urla Kekliktepe'de başlıyor.
Oksijen ve Ege Yapı'nın projesi Kent Zihinleri ile İlham Veren Buluşmalar'da bu haftaki konuğumuz Osman Sezener. Benim sevgili bir dostum. Hem ağırlamasından, hem yemeğinden, hem de insanlığından, hem de özellikle benim için ilham veren kariyerinden gurur duyduğum, mutluluk duyduğum bir arkadaşım. Evet Osman, hoş geldin.
Hoş bulduk Oğul abi. Aslında sen hoş geldin Urla'ya.
A doğru, ben biraz misafirim.
Böyle güzel, harika bir havada da çok keyifli olacak seninle sohbet etmek.
Her zaman, her zaman seninle sohbet etmek gerçekten çok keyifli. Urla'da olmak çok keyifli. Ve böyle bir zengin bir yerde ruhen, oksijen olarak, lezzet olarak, doğal güzellik olarak güzel bir yerde seninle olmak gerçekten çok keyifli. Peki Osman, şunu soracağım. Urla ezelden beri Urla'ydı. İnsanlar birçok yere <laughs> giderken Urla'nın önünden geçerlerdi. Fakat pek de esamesi okunmazdı. Bana Urla'yı tanıtan, benim de cahilliğim olabilir, sen oldun. Bir gün beni aradın, dedin ki Oğul abi bir restoran açıyorum, bir gelir misin dedin. Ve restoranını OD Urla'yı yeni açtığın zaman da beni orada misafir etmiştin. Çok iyi hatırlıyorum. Biraz oradan girelim istersen. Biraz o hikayeyi anlatır mısın?
Oldu.
Nasıl oldu da sen kendini OD Urla'da buldun bu gastronomik kariyerin içinde?
Evet, Oğul abi şimdi Urla ilk baktığınızda biz yani babam dedemlerle Çeşme'ye giderken İzmir'den 1-2 saatte anca gittiğimizde oradan geçtiğimiz bir yoldu. Sonra yol kısaldı Çeşme'ye, otoban yapıldı. Urla gişeleri denmeye başladı. Gene buradan geçiyorduk. Sadece genelde İzmirlilerin hafta sonlarında balık yemeye geldiği bir sahil kasabasıydı Urla. Ve Baktığınızda esasen biz restoran açmak istediğimde her zaman nerede bir restoran açabiliriz diye konuştuğumuzda, çünkü biz 45 senedir bu işi yapıyoruz. Bu sefer farklı bir şey yapmamız gerekiyordu. Çünkü ve Avrupa'da bizim çalıştığımız, yemeğe gittiğimiz ya da kendimize örnek aldığımız yerlere baktığımızda hep iyi restoranlar artık şehirde değil de böyle kırsalda, ürünlere daha yakın yerlerde açılıyordu. Onun için de biz kendi babamın zeytinliğinde bir gün bir mangal yakarken öyle bir fikir geldi aklıma. Çünkü biz Urla'da bizim restoranlardan önce bir sürü şaraphane açılmıştı. Ve bu şaraphanelerde ben yani ayda belki 5 kere 6 kere bir catering hizmeti veriyordum. İşte özel yemekler oluyordu, düğünler oluyordu, işte bir firma tanıtımları oluyordu. Onun için Urla'ya çok sık gelip gidiyorduk. Ve o zaman da hem şaraba aşık olduğumuz için hem farklı güzellikleri olduğu için burada restoran açma fikri yavaş yavaş gelmeye başladı. Ve dedik ki kendi zeytinliğimizin içinde bunu yapalım. Çünkü Urla'ya baktığınızda zeytin, zeytinyağı, şarap, küçükbaş hayvan, bütün her yerde Ege otları, işte bamyası, enginarı. Yani esasında biz ürünü almak yerine biz ürünün ayağına gelip bir restoran açma fikri oluştu.
Denizi. <laughs> Bu güzel.
Ve evet, biz ürüne geldik ve de dedik ki ya biz kendi zeytinimizde bir yer yapalım.
Ya ürünü kendine getirmek yerine sen ürüne gittin.
Ve bunu yaptığımızda da öyle bir cam bir bina yapalım ki herkes binanın içinde oturduğunda bile o zeytin ağaçlarının altında oturma hissi versin. O zamanlar tabii bütün gastronomi İstanbul'a sıkışmış durumdaydı. İzmir'den bile birçok dostumuz İstanbul'da falanca restoran açılmış bir gidelim diye aslında İzmir'den İstanbul'a yemek yemeye, alışverişe ve bir takım bunun gibi bir sürü aktivite hep İstanbul'a gidiliyordu. Biz dedik ki yani acaba bir ters göç başlatabilir miyiz? Esasında gerçekten ürün buradan İstanbul'a gidiyor. Misafir de buradan onu yemeye gidiyordu. Şimdi biz dedik ki ürünün olduğu yerde restoran açalım ve bütün Türkiye'yi bu bölgeye nasıl getirebiliriz? Ve yeni gençleri, yani ben de gencim ama benden daha küçük yeni mezunları bu felsefeyle belki kendi yaşadıkları şehirlere gittiklerinde bu işte tarladan sofraya gerçekten taze ürünü algılasınlar ve Türkiye'nin birçok yerine de buradan böyle bir felsefe yayılsın. Amacımız buydu esasında burayı açarken yani.
Aslında çok enteresan bir şey bu söylediklerin. Bir anlamda Urla'yı bir terruar olarak düşünelim. Hani bu gastronomide, tarımsal ürünlerde diğer bölgelere göre mukayeseli olarak daha iyi ürün üreten Bölgelere terroir denir.
Evet, kesinlikle.
Evet. Urla'nın terroirını aslında sen bir anlamda kullandın. Fakat çok enteresan bir biçimde de burada aslında çıtayı da çok başta yukarıya koydun. Ben hatırlıyorum Urla'da hani diyorsun ya burada biz deniz mahsulü yemeye gelirdik, balıkçıya gelirdik, piknik yapmaya gelirdik.
Evet.
Bir anda sen burada dünya örnekleri standardına, İstanbul'da bile örneği çok az olan o dönemde bir servis ve bir sunum, en kaliteli kadehlerle, en sofistike servisle ama aynı zamanda yerel ürünü kullanarak yeni bir standart yarattın.
Öyle.
Ve peki bu da gastronomi anlamında çok enteresandır. Michelin yıldızları dağıtılmaya başladıktan sonra hemen akla İstanbul'dan sonra gelen yer İzmir'de değil Urla oldu.
Bölge olur.
Yani bir akım başlattın. Birkaç restoran beraber bunu başlattınız. Sen öncülerden biriydin.
Evet.
Bugün ne hale geldi Urla gastronomik olarak baktığınız zaman?
Yani şu anda baktığınızda yani yüz ölçümü olarak da Michelin statüsünde de çok ciddi bir yerdeyiz. Yani 4 tane Michelin yıldızlı, kırmızı Michelin yıldızlı restoranımız var. 3 tane yeşil Michelin yıldızı var. Bunun haricinde bir sürü de hem Michelin tavsiye var hem Bib Gourmand var. Onun için yani bölgeye baktığınızda bölgede çok fazla alternatif de var. Yani bir gün et yemek istediğinizde bir et restoranı varken bir öğlen çok güzel bir yerel bir Ege mutfağı yiyeceğiniz bir Beğendik abi de var. Akşam ama Michelin'li restoranda da yemek yiyebiliyorsunuz. Yani ilk açılışımızda bizim felsefemiz hep şuydu. Misafir geçerken bize diyorlardı ki ya Bodrum'dan geliyoruz İstanbul'a giderken ya da gelirken size uğrayıp yolumuza devam ediyoruz. Bizim ilk senelerdeki hep düşüncemiz ve isteğimiz şuydu. Misafirlerin buraya gelip Urla'yı yaşaması, işte bir gün bizim restoranımıza gelmesi, bir gün başka bir restorana gitmesi, sabah bir zeytinyağı müzesini gezmesi Köstemi ya da şaraphaneleri gezmesi. Yani Urla'da en azından 3 gün boyunca kalan bir gastroturizm yaratmak. Çünkü gastroturizm baktığınızda şu anda en çok para harcayan turist zaten. Yani normal bir toplu, yani Antalya gibi bir turizme baktığınızda neredeyse 10 katı para bırakıyor.
Evet.
Çünkü düzgün bir yerde kalmak istiyor, evine giderken buradan kesin bir zeytinyağı, şarap götürmek istiyor. İşte iyi bir yemek yemek istiyor.
Bagajlar dolu gidiyor herkes, evet.
Buradan götürmese bile kargolatıyor. Ve tavsiye ediyor. Yani şöyle düşünün. Antalya'da ya da başka şehirlerde gittiğiniz bir oteli çok anlatmak bir durumunuz olmasa bile buraya geldiğinizde size gelip aa oğul işte falanca şaraphaneye gittim, onun şarabı harikaydı, sen denedin mi onu, işte şurada yemek yedim, aa işte buradaki evet bamya ile bir şey yapmışlar, evde bak bunu deneyeyim diye Böyle bir en azından ağızdan ağza o Amerikalıların word of mouth dediği bir pazarlama stratejisi de oldu.
Şu zeytinyağı.
Bir anda her yere yayıldı yani. Şimdi baktığında Oğul abi şöyle bir durum var.
Ama bu
Yani bize gelen müşteri İzmir'e çok yakın olmamıza rağmen %30 İzmirli dersen %70 Türkiye'nin bütün Türkiye haritasından geliyor.
çok enteresan.
Yani doğudan geliyor, Güneydoğu'dan geliyor, Akdeniz'den, Karadeniz'den, işte Marmara'dan, İç Anadolu'dan her yerden müşterimiz var. O da bizi mutlu ediyor yani.
Aslında Michelin'in de mantığı biraz budur. Yani Michelin yıldızlı bir yer, gerekiyorsa yolunu değiştir, orada yemek ye demektir. Fakat burada bence bir şey daha var. Urla'nın enteresan bir kimyası var sanki. Yani bir o 12 ay yaşama hikayesi, yaşayabilme hikayesi çok büyük bir avantaj. Buradan uluslararası havalimanına neredeyse herhalde 40 dakika değil mi galiba?
En fazla.
En fazla yarım saat 40 dakika.
Ve yani o kadar büyük bir şans ki yurt dışına bir sürü direkt uçuş var burada yani.
Evet. Onun için yani bir taraftan da Urla'nın bir doğal avantajı da var burada. Yani aslında bir taraftan bütün zarlar aynı anda denk gelmiş gibi. Coğrafya harika, deniz var, karasal iklimde, karasal iklim demeyelim de karadan yetişen her şey var. Yabani otlar dedin, küçükbaş var vesaire ama aynı zamanda lojistik olarak da kolay. Yani burada ben 12 ay yaşayabilirim.
Tabii kesinlikle.
Şuradan İzmir'e desen yarım saat, havalimanına desen yarım saat, Çeşme'ye desen yarım saat gibi bir enteresan bir coğrafi konumu var.
Evet. Bu gastronomi de çok doğru zamanda Urla'da oluştu. İşte Michelin'in, Gault Millau'nun gelmesi, Covid zamanı ve bunların hepsinin birleşimiyle Urla'da çok ciddi bir oturan oldu ve tabii ki çoğu artık yeni gençlerin de felsefesi değişti.
Ha, şimdi Covid de enteresan değil mi burada?
Uzaktan çalışan çok var. İşte haftada 2 gün İstanbul'a gidip geri kalan 5 gün Urla'da yaşayan var. Yani buradaki mantık ve düzen esasında çok bambaşka bir yere gitti. Onun için de bütün gözler Türkiye'de Urla'ya çevrildi yani.
Doğru, doğru. Yani zamanında pişman oldum. Keşke burada yatırım yapsaydım <laughs> diye yapmamışım.
Aa, keşke. Her geçen sene üzerine koyarak gidiyor.
<laughs> Değil mi? Koyarak gidiyor gerçekten çünkü o 12 ay yani benim için mesela hep şey üzücüdür. Birçok böyle yazlık fikrinde yılda 2 ay gittiğin bir eve bir sürü yatırım yaparsın. Ondan sonra 2 ay gidersin gidemezsin falan filan. Ama 12 ay yaşayabildiğin bir iklim hem iklim olarak hem bir de şimdi dünyada bir sürü yer var böyle çok güzel doğası olan ama gittiğinde yapacağın bir şey yok.
Tabii.
Yani yerel iki tane restorana gidiyorsun, üçüncüsü yok. Tamam doğa çok güzel ama şehirden uzaktasın. Hadi diyelim hastane lazım, ondan da uzaktasın. Böyle bir hafif onlarda bir beni korkutan bir taraf vardır.
Ama bugün düşün buradan senle arabaya binsek 1,5 saatte Ayvalık'tayız. 2,5 saatte Bodrum'dayız. Yarım saatte Çeşme'deyiz.
40 dakikada uluslararası havalimanındayız. Her gün işte Londra'ya, Paris'e her gün uçuş var. Haftada 3-4 gün İtalya'ya var. İşte Kopenhag, Stockholm, Barcelona'ya haftada 3-4 gün var.
Ya.
Venedik'e var yazın. Yani buradası esasında gerçekten bir cennet diyebiliriz yani.
Peki şeyden biraz bahsetsen. İlk başta, ilk açıldığında şeyi hatırlıyorum. İnsan kaynağı olarak başta tabii daha o zaman Urla bu kadar parlamamıştı.
Hı hı.
Senin istediğin standartta insan bulman zordu.
Gene zor esasında yani zor.
Hala zor mu?
Yani Türkiye'de yiyecek içecek sektörü her geçen gün daha zorlanıyor. Çünkü esasında bu Covid'le beraber bu sektörü bırakan çok insan oldu. Ve bu okullar ne kadar artsa da yani okul çoğalıyor ama çalışacak insan azalıyor. Acayip bir ters orantı var şu anda.
<laughs> Evet, doğru, doğru.
Bir de tabii yani bu filmler ve televizyondan dolayı herkesin çok büyük hayalleri var. Yani üniversitelerden çıkanlar hemen bir otel genel müdürü olacağım ya da restoran aşçıbaşısı olacağım gibi hayallerle çıkıyorlar ama bu yolda ilk 10 sene gerçekten çok zor bir 10 sene. Onun için kendinizi ispat edene kadar esasında belki bir 23-24 yaşından 34-35 yaşına kadar bu işte hiç parayı görmeden sadece belli bir yere gelmek için, kendinizi eğitmek için çalışmanız gerekiyor.
Sabır etmen lazım, evet.
Ve şimdiki de biliyorsun yani yeni jenerasyonda pek sabır yok. Yani onlar biraz daha hızlı olmak istiyorlar. Ama baktığında bu tabii çok aşkla yapan da var bu işi. Yani bu iş zaten aşkla yapılmasa bu işi yapamazsınız yani. Çünkü bizim zaten şeyimizde yok, doğamızda yok. Türk milleti olarak hizmet etmek, <laughs> hizmet etme şeyi yok yani.
Hizmet almayı seviyoruz ama.
Evet, yani baksana şimdi çocukken bile anne su getir, anne kola getir. Yani bak biz hep Türkiye'de hep Malkoçoğlu gibi yani. Hep tek başımıza koşmayı seviyoruz. <laughs> Avrupalı Voltran gibi hep birleşip bir şey yapmayı seviyor.
<laughs> Doğru.
Onun için biraz şey, ya bu işi mutfak tarafında çok bence okul var. Ama esas servis kısmında çok daha eğitim olması gerekiyor.
Ama peki OD Urla'da aslında bir okul değil miydi? Yani oradan, evet, yani sen bir sürü personelini kendin yetiştirdin.
Kendi içinde bir okul olur esasında yani. Öyle.
Bunlar tabii bazıları seninle devam etti, bazıları başka yerlere gittiler ama mutlaka onların da büyük bir sektöre katkısı oldu.
Tabii ki. Evet. Tabii ki kesinlikle.
Senin de o konuda katkın oldu. Peki bir Urlalı olarak Urla'da yemeden giderseniz ayıp olur diyeceğin neler var?
Yani şimdi birkaç tane yani malzeme olarak tabii ki enginar.
Malzeme olarak. Malzeme. Urla enginarı.
Evet.
Zaten adına festivaller düzenleniyor.
Evet. Kınalı bamya.
Kınalı bamya, okey.
Evet. Bir kere zeytinyağı, ya Urla'ya gelen bir insan zeytinyağına çok daha farklı bakması lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü şimdi biraz konuyu dağıtacağım, sonra tekrar geleceğim. Şimdi şarap çok önemli. Çok seviyoruz. Bizim topraklarımız çok önemli.
Ama çok aşağı görülen bir olayımız bizim zeytinyağı. Çünkü şarapta baktığınızda İtalyan, Fransız, İspanyollar çok hızlı bir yol kat etmişler.
Hı.
Yani hem kalite olarak hem pazarlama olarak.
Hı hı.
Bizim onlara yetişmemiz tabii ki yani belki aynı şey yapıyoruz ama o kadar kolay olmayabilir ama zeytinyağı olarak bence çok daha hızlı bir yol kat edebiliriz diye düşünüyorum ben.
Hı.
Onun için zeytinyağı bence çok farkına varılmayan bir şey şu an Urla için. Ve bu çok güzel bir bölge. Özellikle sadece Urla değil, bu Yarımada'ya baktığınızda Karaburun'daki bir hurma zeytin. Yani dünyada şu anda bir ya da iki yerde var. Kendi dalında olgunlaşıp daldan koparıp yiyebildiğiniz bir zeytin dünyanın hiçbir yerinde yok yani.
Tabii. Yine yok.
Onun için evet.
Hepsinde çünkü acıdır. İlla salamura yapman lazım. Acı suyunu alman lazım.
Çünkü yani böyle bir coğrafya, işte Yarımada'ya baktığınızda acayip bir coğrafya burası. İşte
Peki o zaman Yarımada'ya gidelim. Mesela ne bileyim ben o ovacık şeyine bayılırım. Biberine bayılırım. Başka neler var? Alaçatı limonu.
vallahi şeyde Karaburun'da mumlu kefal yumurtası, botarga, hurma zeytin, kopenesti peyniri,
Muhteşem. Oo bak.
çok güzel keçi oğlak var Karaburun'da. Onun haricinde işte buraya geldiğinizde zeytin, zeytinyağı, enginar, işte üzüm, şarap, Ege otları, güzel domates. Şimdi yani en hızlı aklıma gelen.
Vallahi sofrayı düz. Denizden ne var?
Çeşme'de Ovacık kavunu, Çeşme'de, Çeşme limonu.
Kefal yumurtası. Ovacık kavunu. Tamam.
Denize baktığınızda Karaburun'dan Karamidye,
Bir de bir karidesten bahsediyordun.
Özbek köyünden mavi kuyruk karides. Ondan sonra buradaki güzel o yanağı renkli çıpralar, barbun ve kırmızı balıklar. Yani sinarit, trança, antenli mercan. Bu bölgenin olmazsa olmaz balıkları.
Ya bu saydıklarında zaten hani 12 ay sofra düzülür yani.
Evet. Gerçekten şimdi baktığınızda mesela Danimarka'ya biz restoranları açmadan öyle bakıyorduk.
<laughs>
Şimdi Danimarka mutfağı tabii devlet destekli çoğu. Ama baktığınızda hep fermantasyonlar, turşu. Çünkü taze ürün yok o kadar orada yani.
Evet.
Hani onun için yapılıyor bunlar. Ama biz burada o kadar şanslıyız ki. Yani ürünü bir bamyaya alıp bir köy fırına sokup çıkarsak bile muazzam bir lezzeti var. Yani onun için de biz restorana ilk açtığımızda hep işte odun ateşi, meşe kömürü, meşe odunu, narenciye odunu, kiraz odunu hep bunlarla ilk başta başladık bu felsefeye. İşte eski usul pişirme metodu, buradaki yerel ürün çok fazla aşağı bir fine dining yapmadan, insanları da yormadan o insanlara bu tadım menüsü keyfini verebilmek de amacımız. Sonra hep büyüttük işimizi. İşte önce bir çiftlik kurduk. Şimdi orada bir 20 tane Jersey ineğimiz oldu. Peynir üretiyoruz. Küçük bir peynir üretim yerimiz var. Hatta sana da tattırayım. Güzel kamember briyeler falan var.
Zevkle. Oo çok güzel.
Ondan sonra zeytinyağı sıkım tesisi kurduk.
Ha.
Bir işte 80-90 dönüme çıktık zeytinyağda, zeytinde. Onun haricinde Odurla'nın karşısında bir bostanımız var. Orada her sene 80 ile 100 arası farklı domates dünyadan. 40-50 çeşit kabak, patlıcan, rezene, enginar, aklınıza gelebilecek her şey ekiliyor bir 10 dönüm. 30 dönümde dedemden kalma Bozdağ'da bir çiftliğimiz var. Orayı renove ettik. Orada kuşkonmaz, kestane, Bozdağ'ın en üst rakımında, ceviz, paşa elması gibi ürünleri de oradan alıyoruz. Esasına baktığınızda bu maliyet olarak bize çok daha fazla külfetli ama doğru bir ürün ve çalışan ahçı arkadaşların da vizyonları açısından yani böyle bir ekosistem yarattık burada yani.
Yani aslında yerele yönlendin. Senin zaten baştaki felsefen de buydu.
Evet, evet,
Bunu mümkün olduğu kadar Urla coğrafyasında ve yakın coğrafyalarda geliştirdin.
evet, kesinlikle.
Osman, sanıyorum bir de pandemiden sonra Urla'ya ciddi bir göç, biraz Urla bir göç aldı, değil mi?
Abi pandemide şöyle söyleyeyim, fiyatlar dörde katladı Urla'da. Çünkü Urla'daki yaşamın güzelliğini herkes görünce buraya ciddi bir göç geldi. Bu da işte şaraphaneler, restoranlar, insanlar bir yemek yiyor bizlerde, bizim hepimizin restoranlarında. Ve sonra diyorlar ki ya burası ne güzelmiş, bir yer var mı diye. Ertesi gün emlakçılara gidiyorlar. <laughs> Onun için burası çok ciddi bir göç aldı. Kaliteli de bir göç aldı. Yani bu coğrafyayı bozmak istemeyen, burayı yerel kadar koruyan insanlarından bir göç aldı burası. Ve burada çok keyif alıyorlar. Yani yaşam kalitesi burada çok arttı. Şöyle söyleyebilirim. Yani buraya geldiğinizde sabahleyin işte Urla merkezde güzel yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Balık mezatına oradan girip bir balığınızı alıp evinize gidebilirsiniz.
Bayıldım. Evet.
Ondan sonra geçerken bir tarlanın yanında durup işte o daha ürünü koparmadan ya bana oradan 2-3 tane bir şey verir misin deyip bir değiş tokuş yapabilirsiniz. Yani burası yaşam için çok güzel. Mesela bak keyfim bozuldu. Buradan çıkın. Şu an Kekliktepe'deyiz biz.
Ha, sen nerede oturuyorsun? Burada mı oturuyorsun?
Ben Narlıdere'de oturuyorum. Buraya 18 dakika. Babam burada oturuyor.
Ha.
Şimdi Ege Yapı'dayız biz. Ege Yapı'dan çıkıyorsunuz hemen şu Kekliktepe'de.
Ha.
Yani bu bölgeler gerçekten çok ciddi bir göç aldı. Ama herkes mutlu. İşte sabah da akşam da burada arabayla geçerken çok her yerde yürüyen insanlar görebiliyorsunuz. Spor yapan insanlar görebiliyorsunuz. Çok keyifli.
Outdoor aktivite var mı burada çok yapabileceğin?
Outdoor var, surf var, yelken var. Herkes yüzüyor zaten. Demircili tarafında çok güzel koylar var denize girebileceğiniz. Onun haricinde de Karaburun'a giderken kitesurf var. Kitesurf yapabiliyorsunuz.
Ben Urla'da o sahil yolunu çok sevdim sabahları yürümek için.
Evet, çok güzel, çok keyifli.
Hatta dediğin gibi mezata denk geldim. Hani o gün dönmesem herhalde oradaki balığın yarısını alırdım. O kadar keyifli bir mezat yani.
Aynen. Çok çok güzel. Hem de mezatlar burada çok yakın. Yani örnek veriyorum 10'da burada Urla'daki mezat var. 10.30-11'de Özbek var. İşte bir saat sonra Karaburun var. Böyle isterseniz bütün mezatları gezebiliyorsunuz yani.
Aa, çok hoş, çok hoş. Evet ya, burada anladığım kadarıyla insanlar biraz daha doğaya yakın, lezzete yakın, rahatlığa, açık havaya yakın bir hayat kurmaya başladılar.
Yani Oğul abi şöyle düşün. Yani şimdi tamamen bir dağ bölgesinde ya da herhangi bir yerde orman, harika bir yerde çok güzel bir yaşam yaşayabiliyorsunuz ama şimdi şehirden gelen insanlar sadece öyle bir yaşamda çok çabuk sıkılıyor ve 1-2 sene sonra şehre geri dönüyorlar.
Evet.
Ama Urla'nın şöyle bir artısı var. Burada hem şehir yaşamı var, hem doğal yaşam var, hem istediğinde bir köy sofrasında da bir yemek yiyebiliyorsunuz. İstediğinizde Michelin yıldızlı bir restoranda da yemek yiyebiliyorsunuz. Yani burada her şeyi tadabildiğiniz için Urla diğer rakiplerine göre çok şanslı. 12 ay bir kere. Şimdi bu Bodrum'a gidelim. Sezon 2 ay. Çeşme'ye gidelim. Sezon 2 ay. İşte Antalya'da belli bir sezon var. Ama Urla 12 ay yani. Onun için Urla bence Türkiye'de en başı çeken yer diyebilirim yani.
Bir de tabii Urla'da ne kadar turist desek de ama gene de Urla'da yerleşik yerli ve Urlalı var.
Tabii.
Yani bence bir de o da bir fark. Yani bir gelir geçer havası yok. Bir burada sanki daha burada yaşayanlardan oluşmuş bir komünite, bir toplum gibi bir hali var.
Tabii. Kesinlikle. Bir de şey yani bu Urla'nın yereli de hani İzmirli'den buraya taşınanlar dışında da gelenlerle beraber çok güzel bir kaynaşma oldu. Şimdi hani bazı yerlere gittiğinizde işte rahat vermezler, şey yaparlar. Çok hani enteresan şeyler hep gördük yani bugüne kadar başka bölgelerde. Burada bilakis sizi hep içine alan bir komünite var. Onun için burası çok güzel ve şehre 20 dakika çok yakın.
Yani
Esasında İstanbul'da köprüyü geçme saatinde İzmir'deki işimize gidiyoruz biz buradan. Onun için çok şanslıyız da diyebiliriz yani.
doğru, Karşıyaka'ya gitmek İzmir'den daha zor yani buraya gelmekten daha zor.
Tabii kesinlikle.
Gerçekten çok güzel bir coğrafya burası. Osman, çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Sağ olun.
Diğer taraftan programın başında söylediğim gibi senin çok orijinal, değişik bir karakterin var. Nasıl Urla birçok insanın hayatını değiştirdiyse sen de Türkiye'de kendi adına gastronomide çok büyük değişikliklere imza attın. Belli bir coğrafyayı çok ciddi etkiledin. Ama bir tek yerelde değil aslında ulusalda da anlattın ki onun zaten işareti de birçok insanın şehir dışından senin yemeğini yemek için gelmesi de bunun zaten bir işareti. Büyük etki, bir etki alanı oluşturdun. Ellerine sağlık, bileğine sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Daha sık gelmeniz dileğiyle artık Urla'ya. <laughs>
Büyük keyifle, büyük keyifle.
Evet, Urla'da Osman Sezener'le Ege Yapı'da keyifli bir sohbet yaptık. Kekliktepe'de çok hoş bir yer, havasıyla, suyuyla. Çok teşekkürler.
Geleceği inşa eden Ege Yapı sundu.